Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere OKX borsasında stop limit emri ve aynı zamanda OCO nasıl kullanılır bunları göstereceğim. Bu iki emir türü çok önemli arkadaşlar. Hem kar alıp hem de zararınızı durdurabilmek adına bunları dikkatlice izlemenizi istiyorum. Öncelikle OKX Global borsasına girişinizi yaptınız ve ortada al sat kısmına gelerek buradan spot kısmındayız. Spot al sata geldiniz ve varlıklar kısmında limitleriniz, bakiyeleriniz al sat kısmında olmalı. Ortadan al sata geldik. Burada limit emrine tıkladık ve kar al, zarar durdur işlemine tıkladık. Öncelikle sat kısmından anlatmak istiyorum. Şimdi burada koşullu seçili ve OCO seçili. Önce koşullu kısmını yani stop limit kısmını anlatacağım. Şimdi burada Bitcoin 66.040 dolarlarda gidiyor ve sürekli değişken bir rakama sahip, fiyata sahip. Ben burada tetikleme fiyatımı belirlemek istiyorum. Yani burada ben zarar etmek istemiyorum aslında. Bitcoin 64.000 dolara gelirse ben Bitcoin'in daha da geri çekileceğini ve elimdeki zararın daha fazla olacağını bu noktadan sonra satmak istediğimi düşünüyorum. Bu yüzden buraya 64.000 doları tetikleme fiyatı olarak yazdım. Ve limit emrimi de burada 64.000 dolardan satış vermek istiyorum ama burada benim istediğim anında satılması, satılamayabilir. Bu fiyatın bir anda altına çekilebilir ve benim buradaki stop limitim patlar. Bu yüzden satışım gerçekleştirilmez ve daha da zarar etmiş olurum. Bu yüzden arada rakamları, fiyatı boşluk bırakacak şekilde yani 63.950 dolardan satılmasını istiyorum. Ne kadar satılacak? Bunu da buradan ayarlayabiliyorum. Elimdeki bakiyenin, Bitcoin'lerin %25'i, %50'si veya tamamı. Bunu kendiniz belirliyorsunuz. Bu başka bir parite de olabilir. Sadece Bitcoin üzerinden düşünmeyin. Buraya geldiğinizde başka bir coin almış olabilirsiniz. Örnek veriyorum, Solana aldınız. USDT paritesinde aynı şekilde bunun için de geçerli. Solana 130 dolara düştüğünde bu fiyatın altına gelirse, hatta 150 dolar diyelim düz hesap, 150 dolara geldiğinde geri çekileceğini düşünüyorum ve ben buradan 145 dolardan Solana'nın satış emrini veriyorum. <clears throat> Burada anlık fiyat dalgalanmalarından dolayı arada 5-10 dolar boşluk bırakmak sizin faydanıza olacaktır. Bu şekilde %100'ünü seçip tamamını satıyorsunuz. Emrinizi vermiş oluyorsunuz. Aşağıda emirler de açık oluyor. Onları dilerseniz kapatabiliyorsunuz da arkadaşlar. Şimdi bu şekilde sat kısmıydı. Şimdi al kısmına gelelim.
Burada arkadaşlar Solana 186 dolar ve ben bu fırsatı gördüm. Solana'nın değeri daha da artacak. 200 doları geçerse ben Solana almak istiyorum. 200 dolardan tetiklenme fiyatını giriyorum arkadaşlar ve limit emri seçili burada. Buradaki fiyata da 205 dolar diyorum. Çünkü fiyatı bir anda yükselebilir ve benim elimde Solana almak için girdiğim emir patlayabilir. Alamam. Bu yüzden aralarında her zaman 5-10 dolar en az fark bırakacak şekilde bunları yapmanız gerekiyor. Yani buradan siz aslında <clears throat> fırsatı kaçırmak istemiyorsunuz. Solana 200 dolara geldiğinde emriniz aktif oluyor ve 205 dolardan Solana alım emri girmiş oluyorsunuz. Bu şekilde de emir verebiliyorsunuz. Hatta şöyle hemen emir verelim mesela. Bakın gördüğünüz gibi emir burada verilmiş vaziyette. Burada tetikleme fiyatı 200 dolara geldiğinde 205 dolardan emir gerçekleşecek. Bunu buradan iptal edebilirsiniz. Al kısmı da bu şekildeydi. Kar al, zarar durdurun. Al sat kısmı bu şekilde. Şimdi gelelim arkadaşlar OCO kısmına. Yine kar al, zarar durdur seçili. OCO'yu seçtik. OCO kısmında da arkadaşlar bakın şu an kar al, zarar durdur OCO seçili. Öncelikle sat kısmını sizlere anlatmak istiyorum. Solana şu an 185 dolar ve ben buradan kar almak istiyorum. Fakat bir tetikleme fiyatı gireceğim. Burada Solana 250 dolara geldiğinde güzel bir kar bırakacağını düşünüyorum ve 250 dolarlık kar tetikleme fiyatımı giriyorum. 250 dolara geldiğinde 245 dolardan satış emrinin girilmesini istiyorum. Arada boşluk bırakıyorum çünkü bu fiyatı geçebilir, ani bir yükseliş olabilir dostlar. Bu yüzden bu fiyattan satış yapması için böyle bir emir bırakıyorum. Ardından zarar durdurma tetikleme fiyatı mevcut. Burada Solana eğer 130 dolara gelirse ben 125 dolardan satılması için emir veriyorum ve ne kadar satacaksak işte %25'i, 50'si, %100'ü. Sol sat dediğimde bakın emir verilmiş oluyor. Burada görmüş olduğunuz gibi karı tetikleme fiyatı kar almak için 250 dolar. 250 dolara geldiğinde ben 245 dolardan elimdeki Solana'ların satılmasını istiyorum. Zararı durdurmak için de benim elimde şu an Solana var. Bu rakamları örnek olsun diye yazdım. Sizlerde farklı olabilir bunlar. Bunları baz almayın. Sadece mantığı anlamanızı istiyorum. Solana buradan 130 dolara geldiğinde ben 125 dolardan satacağım. Çünkü 130 dolara geldiğinde bu daha da geri çekileceğini düşünüyorum. Daha da düşeceğini öngörüyorum. Bundan ötürü 130 dolardayken 125 dolardan satıyorum ve aralarında boşluk bırakıyorum ki bu emirler gerçekleşsin. Çünkü fiyat aniden yükselebilir. Sizin vermiş olduğunuz emir fiyatını gelmeden geçebilir. Bundan ötürü de emriniz gerçekleştirilmez. Zararı durdurmak açısından özellikle buna dikkat etmenizi öneririm. Şimdi satın al kısmını sizlere anlatmak istiyorum arkadaşlar. Satın al kısmına geldiğimizde ben buradan Solana'nın fiyatı 100 dolara düşerse satın almak istiyorum. Bu yüzden böyle bir emir girdim. Fakat burada 100 dolara düştüğünde ben 105 dolardan alım yapmak istiyorum. Çünkü bu fiyata geldiğinde ani bir yükseliş olabilir ve bu yükselişi kaçırmamak için vermiş olduğum emirden daha fazla bir fiyat girerek bu şekilde 105 dolardan alım yapmış olacağım dostlar. Zarar durdurma tetikleme fiyatı diyor. Aslında burada olay daha da başka. Burada ben Solana 250 doları geçerse 245 dolardan Solana almak istiyorum. Neden? Çünkü ben bu fiyattan Solana almadım. Almadığım için de aslında bir nevi zarar etmiş gibiyim yani. Bu yüzden burada zarar tetikleme fiyatı, kar al tetikleme fiyatı gibi gösterilmiş. Mantığını anladığınızı düşünüyorum. Buradan Solana 250 dolara geldiğinde ben emrimi veriyorum. 245 dolardan bana Solana alınmasını istiyorum. Elimdeki tüm USDT'lerle bu şekilde, şu an elimizde USDT mevcut olmadığı için emri gerçekleştirmedi. Al dediğimde buradan da emir veriliyor. Ve tümünü iptal et diyerek de buradan vermiş olduğunuz emirleri iptal edebilirsiniz. OKX borsasında OCO, aynı zamanda stop limit nasıl kullanılır bunları anlattık. En detaylı anlatan kanal biziz. Daha öncesinde de YouTube'da böyle videolar güncel olarak yok arkadaşlar. Abone olup bildirimleri açarsanız bu tür eğitim videoları gelmeye devam edecek. Desteğinizi esirgememek adına videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.